Evet, o meşhur inşaatımız. Kötü yorum yazan lavuk, sana söylüyorum. O kadar mı düştün? O kadar düşmedim oğlum, Allah düşürmesin. Sen ve senin gibilere bu ülkede muhtaç olmamak için inşaata girer, çöpümü toplarım, kediye köpeğe mamak veririm. Hiç sıkıntı yok. Sen önce vicdanını düzelt. Aha, partiden kalanlar. Anam, parti bitti, dağılın. Burada bir şey bırakmamışlar ki. Şimdi gene gireceğim o inşaata. Düşen de kalkan da ayakta olan da belli. Boş boş yorum yazmayın. Hadi. Bizim inşaatlarımız sizin evlerinizden daha güvenlikli, emin olun. Amcık amcık yorum yazıyorlar, başka bir şey. Şimdi bir daha gireceğim. Kedi oradaysa mama vereceğim. Neyse. Karılar siz de beğeniyorsunuz. Çok acayipsiniz yani. Ne yapalım, ülkece orospu mu olalım? Onu mu istiyorsunuz, anlamadım. Cahil cahil yorum yazmayın. Gel. Pis, pis, pis. Burada beyaz bir kedi vardı yaralı ya. O nerede?
Vallahi görmedik ki abla.
Bayağıdır burada bağıramıyor. Kirli bembeyaz bir kedi. Ben burada ona mama veriyordum da inşaata mı giriyor? Ne yapıyor bilmiyorum. Aa, bahsettikleri inşaat burası. Hep burada, hep burada duruyor. Sesi çıkmıyor, bağıramıyor. Neyse, ben mama koyacağım. Bak cahil, bu inşaata mama koyuyorum. Hayvanlar da gelip yiyor. Bak her akşam koyuyorum. Her akşam yiyor. Bak bunları ben koyuyorum. Ha, cahil cuhala. O kadar düştüm mü ne demek ya? Düştüm lan. Gel bak evime. Gel bak bana. Ha? Yazık ki siz düşmüşsünüz. Yaptığınız yorumlar içinizde ne varsa onu gösteriyor. Düşseydim başka yerden yayın yapar, başka bir iş yapar, onun videolarını çekerdim. Estetikleri yaptırırdım. Oğlanlarla şurada burada, karılarla kızlarla orada burada rezille, rezillikle ülkeyi soyardım. Sen ve senin gibiler de buna alkışlar, beğeni yapardı. Ha, bu arada kızlar, biri demiş muhtarın resmi. Muhtarın resmini almışlar, yırtmış bir şeyler. O da buradaydı. Totiğime güveniyorum ki giriyorum. Çok aciz bir kelime. Düştün mü diyor bak. Düştün mü? Bir kadına denilebilecek. Düşseydim bugün toplamazdım çöp. Düşseydim sizin karılarınız kızlarınız gibi olurdum. Düşenler onlar. Allah rahmet eylesin muhtarımız. Tamam, ben buraya da mama bıraktım, çıkıyorum. Biraz yorum yaparken dikkat edin. Nereye gittiğine yorumun, lafın. Ben de veririm cevabını. Benim ağzım. Ben mi? Koca arıyorum çöpte. Ne arayacağım? Çöp arıyorum ha bunları. <laughs> Çocuk şok. Koca arasam burada olur mu? <laughs> Ha?
Poşetimi de dolduruyorum. Kapının önünü düşünüyorum ne olacak diye. Bizim semt dün akşam içmemiş herhalde. Yok bira. Yok yok, bembeyaz bir kedi. Bundan biraz zayıf. Üstü leş gibi olmuş. Kirli. Bağıramıyor. Sesi çıkmıyor ya. Orada duruyordu garibim kenarda. Bazen şurada görüyordum. Mama bırakıyordum. 2-3 gündür yok. Öldü mü ne oldu bilmiyorum ki. Bu değil. Oraya mama koyuyorum diyor. Bu oraya gidiyor. İçeriye mama bırakıyorum yesinler diye. İnşallah ölmemiştir. Ne bizim mi? Ya yok, benim kedim değil. Sokağın kedisi, Allah'ın kedisi. Sadece hastaydı diye mama bırakıyordum. Buradakiler görmüştür ya, sürekli buradaydı ama işte ne bileyim. Neyse artık. Öldüyse kurtulmuştur. Ölmediyse de bir gün çıkar bir yerden. Aslında şu kolayla yıkayabilirdim onu. Her zaman 3 poşetimi kafa... Aa, sen çok pissin. Gel gel gel. Yıkayalım seni. Bu pislikle seni alamam. <laughs> Ne çektim be Figen. <laughs> Yoruldum. Sandalyeyi kırana kadar da öldüm zaten. 3 poşet full. Ama kapının önü daha full. Elbiseleri de buraya koydum. Gel. Son mamam. Gel. Gel anne. Gel. Gel buraya, sana mama koymuşlar. Bu da eve yaklaştım. Son mamam. Aşağıda kedilerin maması var. Yesin onlar. Kız bu bir tuhaf biliyor musun? Ay, ye gel sen de ye. Neredesin? Sen de git ye, git git. Aa, hemen mamaya kapaklandı. Lütfen görmeyeyim seni bir yerlerde, karşıma çıkma. Konuşmayalım, bakışmayalım ne olursun. Artık hayatımdan çıksan diyorum, bu ikili delilik sona erse. Hayallerim suya düştü. Ben bu akşam kutu kola kutu bira çok çıkar dedim ama çıkmadı. Neyse. Neyse.
Yok. Bu dünyayı yakanları. Dolmuş buralar kız. Bunlar ne? Karton, naylon. Ne var içinde acaba? Kız burası ne kadar kalabalık ve pis. Ama dönecek misin? Dönmelisin. <laughs> Arabacıya söylüyorum. Görmelisin. Artık seni sevdiğimi bilmelisin. Geç. Aha. Bir kadeh ya da bir tek sigara. Oho. Anlatırdı derdimi sana. Peki sen bunda kal. Hüzünlü sensiz geceler artık hatıran oldu bana. Ah! Çıldırıyorum ya. Sanki elmas çıkarıyoruz. Bunu alma. Bunları nasıl koymuşlar böyle, ben anlamadım ki bu çöpleri. Dizmiş de dizmiş. Ha gel sen iyisin iyisin. Çok güzel hatta bence, maşallah da. Babacığım. Burada da kedilerin kedi evi, dokunmayın dokunanı Rabbim evsiz bıraksın <laughs> biraz merhamet. Gördün mü? Ha sen mi vardın? Tamam tamam. Temizleyelim şurayı biraz. Kadın getirmiş her şeyi koymuş. Süt müt, et süt. <laughs> Gördün mü? <laughs> Dokunmayın, dokunanı Rabbim evsiz bıraksın. Gecenin videosu, lütfen yoruma bekliyorum cevaplarınızı. Haksız mı, haklı mı? Haklı değil mi? Bence haklı. Babacığım bunlar ne doldurmuş bugün, çöpün hali nedir? Lan tamam yeter, boşver, kurcalama boşver.
<laughs> Bedduayı da çakmış ama. Yapma. Dokunma. Asım abi ne yapıyorsun? Hep çuvalları merdivene koy dedim. Atmışın yollara ortalara. Ben hepsini merdivene koydum. Onlar nasıl yerleşecek bilmiyorum ha.
Ne zaman geliyor? Ne zaman geliyor?
Ben yarın gelecek herhalde ya da yarın akşam. Vallahi onları sen koy. Ben koyamam onları. Çok kartonlar. He? Onları ben koydum şimdi. Al onları senin çuvala, bende yer yok. Senin çuval geniş. Hadi görüşürüz, eve gidiyorum. Evet, bu geceyi bitirdim arkadaşlar. Ganimetti, oydu buydu, mahvoldum, demirdi, kırdım. Asım abi gene atmış kapının önüne. Gidişte nasılsa gelişte aynı. Benden bu kadar. Videolar hepsi 20-25 dakikayı buldu. Hadi bakalım, uzun video uzun video. Ben videoyu tek parçada çekerim, sorun değil. Bir tane video çekerim. 3 saat geziyorum. 3 saate atarım. İzleyebilecek misiniz? Yok. Haydi Figen. Aç dükkanın önünü hadi. Yarın işimi bitirirsem erken ama nasıl yapacağım onu da bilmiyorum. Allah. Üf, ne yapacağım ben burayı ya? Yemin ediyorum şu kartonu bırak diyorum anneme. Anlamıyor ki bu karton bizi mahvediyor diyorum. Anlamıyor. Yerleştirmesi dert. Ayırması dert. 2 lira kilosu ya. Asım abi de şimdi yukarıdan gelir. Ah. Yandım Figen yarın. Vallahi. Neyse. Buradan başladık, buradan gittik. Şuraya bak. Buradan var ya iki çuval pet, bir çuval plastik çıkmayacak. Sadece 2 çuval rahat ezilmiş karton çıkacak, o kadar. Kalabalık, yorucu. Annemin de bırakmaya niyeti yok belli. Çiçeklerim ne yapıyorsunuz? Çöpten gelen çiçekler. Sende ne var? Kutu tenekeler. Ben bir dükkanımı açayım. Aha, Asım abi gene getiriyor. Ha, demin yolda karşılaştık ki benimkileri de getiriyor. Koy oraya Asım abi, alırım ben şimdi. Oraya atacağım. Atacağım, atacağım. Sen oraya bırak. Asım abi oraya hep yerleştirilecek. Yarın gel de yerleştirek. Tamam boş ver, daha getirme bu akşam. Ya git, hava çok soğuk ya. Allah razı olsun. <laughs> Sana şey verdi mi? Parayı.
Verdiler sağ ol.
Ha, şu köye gitti, üstüne aldı da. Ha, sağ ol. Parasını vermiş bugün de çöpten gelen. 200 lira vermiş. Yumurta kutularından da almış 200 lira. 400. Yumurta kutularını annem topluyor ona. Parasını bile almıyor.
Hiçbir şeyine <laughs> ganimet. Kesin Asım abi getirmiştir. Bak bu saat olmuş evine gitmiyor. Ne diyeyim kızım? Ben de şu mallarımı bir yerleştireyim. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Benden bu kadar. Malları alan Ahmet abi gelse de yerleştirse yarın ya. Çok iyi olur. Vallahi halim kalmıyor benim artık ya. Ama şunu kırana kadar da büyük ihtimalle bacağımı kırdım ya da bilmiyorum ağrıyor. Neyse. Hadi karılar görüşürüz. Şöyle camiyle bitireyim.